Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün Roblox'ta Free Admin oynayacağız. Free Admin'de bildiğim 200 tane command var. Onları yazacağım. Hatta bir dakika. Fly Me'yi biliyorum. Ice'ı biliyorum. Ping'i biliyorum. Bu kadar yani bildiklerim. Aa, Biget. Hatta bir dakika. 2 nokta Giant Me. Ya Giant Me'nin de şey olması lazım. 2 nokta Me. Niye çalışmıyor ama? R5. Oha. Peki. Heh. Gast. Gast neredeydi? Gast neredeydi? Gast'ı gördüm ama kaybettim. 2 nokta Gast, tamam. 2 nokta Gast. Bakalım. Aa, görünmez oldum. Arkadaşlar görünmez oldum. Çok iyi. Keşke herkes bu oyuna girebilse. Aslında girebilir. Bakalım duvarlardan. Hemen öldüm. Robux'u verdim. Sana Robux vermem lazım diyor. Direkt yaptım. Ast. Heh, çok güzel. Acaba hayalet olunca duvarlardan geçebiliyor muyum? Yok. Aa, hayalet mi? Ağacın içinden geçtim. <laughs> Hayalet olunca yapılacak ilk şey. Peki buradan şöyle yapsam. 2 nokta, hatta aşağı ineyim. Aşağı in, aşağı in. Chat açıkken aşağı inemiyorum. Heh. Sil. 2 nokta. Bir kez beni öldürmeyin lütfen ya. Bir kez öldürmeyin. Kendimi hapise atıp bitireceğim videoyu. Jail me. 2 nokta jail çalışması lazımdı. Ama neyse, ölünce çalışmıyor. O zaman görüşürüz. Bay bay.